Bu kadar ayetel kürsi okuyorsunuz be. Ne okuduğunuzdan bir de haberiniz olsa ya. Onun için ayetel şifresi nerededir? Ve la yeuduhu ve huvel aliyyul azim. Ne yapacaksın? Çok büyük sıkıntıya düştün. Büyük bir felakettesin. Hemen ayetel kürsi okurken ve la yeuduhu hifzuhuma'ya geldin mi? Yedi kere tekrar edersin. Yedi kere. Vela Yehudu'dan aşağı. Ve vela lazım. Yedi kere tekrar edersin. Vela açılmadı. Yetmişe kadar okursun. Atel kürsi. Her okurken vela Yehudu'ya ye gelirsen. Yedi kere tekrar edersin. Nazillili, Muhammed Hakkı Hazretleri. Hazinetül Esra sahibi diyor? Şeyhimle beraber diyor herhalde. Hatırladığım kadarıyla kitapta. Bir yolculukta bir fırtınaya yakalandık. Bir kasırga bir kar tipi. Başladık Atel Kürsi ve Ayyudu devam. Etrafımız açıldı. Varacağımız yere kadar öyle selametle gittik. Üstümüze bir kar bile düşmüyor. Girdik diyor gideceğimiz yere. Millet de şaşırıyor. Yoldan geldiniz. Nereden? Şuradan. E üzeriniz bile ıslanmamış. Nasıl işte? Böyle özel bir koridor yaptım evla bize diyor. Rüyada değil ya. Atel Kürsi bereketine. İman meselesi, itikat meselesi. Gökleri yerleri korumak zor gelmeyen beni koruması zor gelir mi? Ama mesele iman meselesi. Gökleri yerleri kürsü kaplamış. Niçin atel kürsü deniyor? İşte kürsü konusu işlendiği için. Kürsünün büyüklüğü. Ve ödü yeudühü hifzuhuma Ne diyor? Ne buyuruyor? Yedikat kat gökleri yedi kat yerleri, kürsüyü, arşı, hepsini direksiz, direksiz tutması, koruması, evet muhafaza buyurması, Allah'a zor gelir mi? Asla zor gelmez diyor. Yedi kat gökleri, ya bak şimdi şu kadar bir tavan attık oraya, kaç tane direkten zor tutuyoruz? Bir de zelzele olsa belki ne olacak belli değil. Ama yedi kat gökleri, yerleri Allah tutuyor mu? Tutuyor. İnna Allahu yusiku semawa vel arda en Gökler yerler kaymasın diye gökleri yerleri ben tutuyorum. Peki gökleri yerleri tutan zatın ne olması lazım? Devamlı aca ve uyanık, alim ve kadir, her şeyi bilen, kadir, her şeye gücü yeten bir zat olması lazım. Ayet-el Kürsi'nin başında ne diyor? La tehuzuhu. Tabi Allahu la ilahe illa huvel hayyul kayyum. Kayyum ne demek? Her şeyi ayakta tutan. Tek bir ilah. O da Allah Celle Celaluhu. La tehuzuhu sinetün. Onu uyku tutmaz. Sine uyku değil de uykudan evvelki şekerleme. Böyle olur ya. Arabada marabada bazı böyle öyle de bir güzel hal gelir ki ah yatak olsa da yatsam dersin ama Arabada rastlar o işler hep, yatakta rastlamaz. Ondan sonra da o anda tam biraz uyuyayım diyene kadar hadi geldik inersin. İnince de bütün tadı kaçar. Ondan sonra ya hadi şunu kaçırmadan hemen bir yatayım dersin. Bakarsın ki gitti o uyku. O tatlılık yok. O şekerlemedir. Uykunun evveli de tutmaz. vela la Uykunun kendisi de tutmaz. Onun için Atel Kürsi'nin şifresi nerededir? ve la yeuduhu hifzuhuma ve huvel alimul azim ne yapacaksın? çok büyük sıkıntıya düştün büyük bir felakettesin hemen ayet-el kürsü okurken